Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel başaklar için. Ay yükselen güneş burcu başak olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım, ben buradayım. Sizlere güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Tek ricam desteğiniz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Güzellikler, güzel kardeşlerim. Evet, şöylece de niyetlerimizi edelim. Şöyle fincanımıza odaklanalım. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım. Bir müjdeli haber, şaşıracağınız, hayretler içinde kalacağınız bir haber alacaksınız. Görüyor musunuz? Böyle herkesin de, sadece sizin değil, duyanların herkesin ağzında açık kalacağı böyle şaşırtıcı bir olaya tanık olacaksınız. Böyle beklemediğiniz, aa olur mu böyle, hayret, hayret içinde kaldım diyeceğiniz bir olay içinde kalacaksınız güzel başaklar. Ee, ve bu da dediğim gibi çok kişiyi de şaşırtacak bir haber. Umarım sizin de çok çok sevineceğiniz, mutlu olacağınız bir haber. Şurada da aynı şekilde yine böyle bir şeyde sevinçten ellerini kaldırmış, kucaklarını açmış birisi var ve peşinden gözyaşı, sevinç gözyaşı var. Arabayı gördünüz mü? Ee, nasıl diyeyim? Birisi var, her şeyini, bütün her şeyini böyle karavan tarzı mı diyeyim ya da böyle bir arabası var, böyle her şeyi onu alıp böyle kafasını, şu aralar araba olayına mı çok hani taktığınız gibime geliyor. Hani e, araba istiyorsunuz, araba modellerine bakıyorsunuz. Hani çok değişik bir şey çıktı bu, her başaklar için değil de bilmiyorum, kafanıza göre artık böyle bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Eee, ya da keyfinize, gönlünüze göre böyle büyük bir araba alıp ya da karavan tarzı bir ha- araba alıp böyle eee, kafanızın estiği yerde din, kafanızı dinleyeceğiniz, sinirlerinizin tam tepesindeyken bir yerlere çekip böyle ağlayacağınızın, içinizin dökeceğiniz ortamlar arıyorsunuz. Şurada da böyle kapalı alanlarda iki kişi böyle bir konu hakkında çok konuşacaksınız. Hani böyle bu ben sanki bu bana eşler gibi geldi, evli kişiler gibi geldi. E, hani bekarsanız da sevdiğinizi, hani bazı konuları derinden konuşacaksınız. Artık böyle yüzeyden, görmemezlikten değil de ciddi ciddi derinden böyle ne olacak, ne olacak, böyle nasıl varılacak diye. Şurada da bir kararla birileri de böyle nasıl diyeyim bir konu hakkında bastıran kişiler de var. Karşı tarafa da destek verenler var. Dediğim gibi bu eşinizin ailesi olabilir. E, çünkü öyle bir destek veriyor ki e, arka çıkıyorlar. Yani eşinizin haksız da olsa haksızlık yaptığını biliyorlar bunlar. Ama öyle bir keyif alıyorlar ki e, bu olaydan keyfini çıkartıyorlar ve sizin üzülmeniz, sizin acı çekmeniz onlara böyle ayrı bir keyif veriyor. Bence siz de gözyaşlarınızı onlara göstermek istemiyorsunuz. Onun için dediğim gibi şurada araba gibi, karavan gibi böyle bir şey alıp dışarılarda gidip oralarda kendinizi hani ağlayarak, konuşarak bir şekilde teselli etmek istiyorsunuz. Şurada bir kuş var. Kuşun gagasında böyle dediğim gibi bakın bir haber gelecek. O haberden sonra bu hani karşı tarafın ailesi böyle yüklerini alacaklar. Yani sanki artık çık o evden, bırak onu diye size şey yapacaklar. Hani e, sizin e, istemiyorlar. Hani o kişiyle sevgili de olsa, hani eğer bekarlar için diyorum, sevgili de olsanız, evliler hani nasıl diyeyim yuvasını bazı konularda kurtarmaya da çalışsa buna destek verenler var. Bayağı destekler var, güç verenler var. Sizin yüzünüze böyle biz seni seviyoruz, biz senin yanındayız, e, dirençli ol, güçlü ol diyorlar ama karşı tarafa da öyle bir baskı yapıyorlar ki bırak onu, bırakırsan rahatlarsın, daha keyifli zamanlar gelecek gibi. Şurada da böyle hani nasıl diyeyim, böyle aşkı özlemişsiniz, sevgiyi özlemişsiniz. Çünkü çok böyle e, verici olmuşsunuz, çok böyle yapıcı olmuşsunuz. Siz böyle hani e, siz e, koşturdukça, verdikçe karşı taraf da size olan sevgisini başkalarına göstermiş. Siz de içinizde bir hani eksiklik yaşıyorsunuz. Böyle aşk, sevgi, bunun eksikliğini yaşıyorsunuz güzel kardeşlerim. Yoksa maddi olarak gayet iyi. Hani güzel bazı o şeyler dönüyor. beş sekiz beş ya da beş dokuz beş gibi bir rakamlarla ilgili bir konu gelecek. Bu hani bir yerin e, şifreli, belki bu bir paranın e, şeyi de olabilir, rakamı da olabilir ya da bir yerin e, plaka rakamı da olabilir. Yani bunu beş dokuz beş ya da beş sekiz beş gibi bunu bir kenara sizin için de e, ifade ediyorsa koyun bir kenara diyeyim. İki kişi ve yanında bazıları da olacak böyle bir yere gitmek kararı var. Böyle gidip böyle e, nasıl diyeyim, deniz aşırı böyle bir yerlere gidip kafanızı dinlemek istiyorsunuz. Ama onda da böyle e, nasıl diyeyim, önünüzde arkanızda böyle yine engeller çıkartıyorlar. Yani nasıl diyeyim, e, sevdiğinizle ya da eşinizle birlikte gitmek istiyorsunuz da bazı kişiler e, size engel çıkartıyorlar. Her şeyi kendileri yapmak istiyorlar. Kendilerince bir şeyleri halletmek istiyorlar. Şurada çiçekleri, motifleri gördünüz mü? Böyle Eee, ne güzel, eee, desenler çıkmış. Çok güzel. Güzel sanatlara mı böyle ilgi duyacaksınız? Hani böyle, eee, kendinizi geliştirmek için resim olabilir, böyle hani grafik bir şeyler çizme olabilir. İçinizde hani böyle artık dışarıya vereceksiniz hani içinizdeki, eee, dolmuşluğu. Bir şeyleri hani böyle resim gibi ya da içinizden gelen bir şeyleri, eee, çizimlere, eee, yönlendireceksiniz ya da ona benzeri gibi bir şey olabilir. Şurada da bir şeyin ikiye ayrımı var. Çünkü iki taraf böyle, e, arasındaki şey gitgide büyüyor. Siz kapatmak istiyorsunuz da dediğim gibi dış etkenler var. O dış, dış etkenler yüzünden ayrı, ikiye ayrılmışsınız. Her yönden ikiye ayrılmışsınız. Kalben, e, aklen her şekilde ayrılmışsınız. Siz ne kadar böyle birleştirici olmaya çalışsanız da bakın görüyorsunuz şöyle şey yaptığınızda aslında bunlar bir bütünmüş. Öyle bir şeyler yapılmış ki, öyle bir şeyler hani onu da söylemek de istemiyorum. Sözlerle, yap- yapılan şeylerle, etkilerle birlikte bunu iki, ikiye ayrılmışsınız. Bu da sizi hani nasıl diyeyim düşündürüyor. Nereye varabilirim, sonucu ne olabilir diye düşünüp düşünüp duruyorsunuz. Şöyle içine de baktığımızda, eee, kafa karışıklığı var. Aydınlanmalar olsa da etkiler çok var. Etki edenler çok var. Yani öyle bir karışık ki her yönden karışık. Eee, ne yapacağınıza da tam böyle tam karar veriyorsunuz. Sizin hani, eee, karşı taraf size söz veriyor. Tamam diyor, senin dediğin gibi olsun diyor. Ama sonradan tam tersi. Hani verdiği sözle yaptığı olaylar birbirini tutmuyor, birbirini tamamlamıyor. Onun için de siz de yine tekrar aynı eskiye dönüyorsunuz. Ne zaman hani istediğiniz şeyler yarım kaldığı için böylece de kalıyorsunuz güzellikler, güzel kardeşlerim. Aynı dediğim gibi bakın oradaki araba burada yine çıktı. Yani böyle hep hayal, şu aralar dediğim gibi arabalara kafanızı hani şey ediyorsunuz ya da bir arabayla birlikte gideyim diyorsunuz. Ülkeler, iller arası artık şeyiniz nereye kadarsa hep böyle bir düşünce içindesiniz güzellikler. Ve paracıklar da gelecek bir yerden de hiç durmuyorsunuz. Hep böyle kendinize gelir getiren işlerde bakıyorsunuz, işlerde araştırıyorsunuz. Şurada bir üzüm salkımı var. Yani size güzel böyle iyi bir güzel nimetler gelecek güzel kardeşlerim. Bakın görüyorsunuz üzüm salkımı çoğaldıkça çoğalıyor. Ee, ve sizin hiç yani e, kendinize farklı hobiler, farklı yatırım şeylerini düşünüyorsunuz.
Ben bazı, e, şöyle diyorsunuz, tamam kurtarmaya çalışıyorum ama olayları, konuları, bakın şurada kafanızı eğmişsiniz, düşünüyorsunuz. Ama nereye kadar ben gücüm yetecek diyorsunuz. Diyor, e, onun için de farklı çareler, farklı çıkış yolları arıyorsunuz güzellikler. Şurada bakın bir ağacın e, böyle eğilmesi yani hayat ağacınızın eğilmesi. Siz ne kadar böyle onu dikmeye çalışıyorsunuz dimdik olsun diye de. Ama o böyle eğildikçe eğiliyor. Çünkü des- dışarıdan destekler çok var. O kişiye, karşı tarafa çok destekler. Bu da sizin kalbiniz güzellikler. Kalbiniz o kadar yara alıyor ki bu olaylar karşısında. Hani e, ailenizi, evli olun, bekar olun hiç fark etmez. E, bekarlarda sevdiğiniz ya da değer verdiğiniz kişiler olarak düşünün. Ne kadar siz kurtarmak, çabalamak isteseniz de dediğim gibi dış etkenlere gücünüz o kadar yetmiyor. E, bazı şeylere de hani yetemiyorsunuz. Bir de dili hiç durmayan, devamlı size sokan birisi var. Gidip gelip kelimelerle, laflarla dili her zaman sizi bir şekilde size gönderiyor. Görmeseniz de size bir şekilde cevapları, şeyleri, kelimeleri geliyor, sözleri geliyor. O da e, sizin e, keyfinizi kaçırıyor güzellikler. Göğüs kafesiniz çıkmış, e, ciğerlerinize, e, sağlığınıza da dikkat edin. E, sanki böyle biraz bulutlu sigara içiyorsanız e, biraz azaltın ya da bırakmayı da deneyin güzel kardeşlerim. İçmiyorsanız da üşütmeniz olabilir, yani ona benzer bir durum olabilir. Onun için gerekli önlemleri alın güzellikler. Şurada da bakın öyle nasıl böyle bir öfke olayları var, öfke patlamaları var. Şu aralar böyle nasıl diyeyim, siz de öfkeleniyorsunuz. Haddinden fazla böyle tepkileriniz de yüksek oluyor. Elinizde değil. Çünkü çektikleriniz, yaşadıklarınızı gördükçe e, karşı tarafları böyle hani size yapılanları e, gördükçe o kişileri alıp böyle fırlatıp <laughs> bugün de çok değişik bir şey bakım oldu. Ben şimdi kimin kimlerin böyle yansıdı bilmiyorum güzellikler. E, gördüğümü söylüyorum. İki yüzlü insanlar e, yüzünüze gülüp ayrı ailenizle, eşinize, ailenizi yoldan çıkarmak isteyen kişiler, e, evinize çıkıp girip çıkıp ekmeğinizi yiyip arkanızdan oyunlar çevirenler, birinci derece olan akrabalar, ikinci derece, üçüncü derece olan akrabalar, çevre, dost, yani her şekilde kime güveneceğinizi artık şaşırdınız. Tam ben diyorsunuz buna güveniyorum. Bakın görüyorsunuz ikili şeyleri görüyorsunuz. Tam ben buna güveniyorum. Bu da nereden çıktı diyorsunuz. Şaşırıyorsunuz. Bir yıkım daha yaşıyorsunuz. Onun için hani dediğim gibi bakın şurada da hani böyle eğiliyorsunuz, düşünüyorsunuz, iç dünyanıza kapanmak istiyorsunuz ama siz böyle kıpır kıpır kişilersiniz. Fazla da kendinizi kapatamazsınız.
E, gelir kapılarınız geliyor. Bir şekilde size e, hatta birkaç yerden gelir geliyor. Hani tek bir yerden de değil de farklı farklı yerlerden de e, yatırımlar yaptığınız için o gelirler geliyor. Borçlarınız varsa onlar ödeniyor. E, istediğiniz şeyleri de e, güzel bir şekilde ödemeleriniz de yapılıyor. Maddi olarak iyisiniz. Güzel, yani keyfiniz gayet iyi. İstediğinizi alabiliyorsunuz. E, sadece dediğim gibi ailesel böyle e, faktörler, e, yaşanan faktörler, güvensizlik, hayal kırıklıkları sizi yıpratıyor güzel kardeşlerim. Umarım her şey güzellikle bir sonuca varır. Sizler güçlü insanlarsınız. Her yerde sizin kısmetiniz bir şekilde karşınıza çıkar. Onun için e, bakın şurada da bir ayak var. Haneden böyle birisi mi çıkacak ya da haneye tekrar çıkan kişi geri mi gelecek? Hani belki bir yere gitti gelecek. O da sizi gerçekten mutlu edecek. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evrenden neler bekliyorsanız en iyileri, en güzelleri sizlerin olsun güzel kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.